Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Buhari'den. Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Bizim şu sizin de Fadih diye isimlendirdiğiniz Fadih içkisinden başka şarabımız yoktu. Ben Ebu Talha ve falan kimseye içki sunuyordum. O sırada birisi geliverdi. Haber size geldi mi dedi. Ne haberi dedi. Şarap haram kılındı dedi. Onlar da ey Enes, testileri döküver dediler. Kimsenin verdiği haberden sonra şarabın haram kılınmasını ne sordular ne de Resulullah'a müracaat ettiler. Hemen gelen haberi kabul edip uyguladılar. Fadih hurmadan yapılan bir şarap. Yasak ayeti gelince insanlar hemen dökmüşler. Hatta bir büyüğümüz anlatırken diyordu ki kadehi ağzına götüren, dudaklarına götüren bile son defa içeyim demedi. Hemen döktüler diyor. Hemen döktüler. Ve kavluhu teala la tes'elu an eşya'e in tubda lekum tesu'kum Suretil Maide. Sadakallahu lazim. Maide suresinden bu. Yine bir hadis. An Enes'in radıyallahu an kâle hatebe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutbeten ma semi'tu misleha kattu kâle lev ta'lemûne ma a'lemu ledahiktum kalilen ve lebekeytum kesiran kâle fagatta ashabu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vucuhehum lehum haninun kâle raculun an ebi kâle fulanun fenezelet hâzihi ayet la tes'elû an eşyâ in tubde lekum tesu'kum. Sadakallahu lazim. Ey iman edenler, açıklandığında hoşunuza gitmeyecek olan şeyleri sormayınız. Ayeti Maide suresinde yüz birinci ayet. Enes bin Malik diyor ki Resul-i Ekrem Aleyhisselam asla bir benzerini duymadığım bir hutbe verdi. Eğer benim bildiğim şeyleri bilseydiniz az güler çok ağlardınız buyurdu. Öyle demiş. Kâle lev ta'lemûne mâ a'lemu ledahiktum kalilen ve bekeytum kesiran. Benim bildiklerimi bilseydiniz az güler çok ağlardınız buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu söyleyince ashabı yüzlerini örttüler. Hıçkıra hıçkıra ağlıyorlardı. Bu sırada birisi babam kimdir diye soru sordu. Falan kimsedir buyurdu. Bunun üzerine ey iman edenler, açıklandığınızda hoşunuza gitmeyecek şeyleri sormayınız ayeti indi. Allah ve Resulü sahabeler arasında müthiş sahneler yaşanmış. Kıymetli dinleyenler, Allah ayet indiriyor, sahabe hemen uyuyor. Bizlere de uyuma imkanı versin.